Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Para Bilgi kanalında borsadan haberler devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugün iki Mayıs Perşembe, bist yüz endeksi günü yüzde bir nokta altmış iki artışla on bin iki yüz sekiz puandan tamamladı. Evet, toplam işlem hacmi yüz seksen iki milyar dört yüz kırk üç milyon Türk lirası oldu. Sevgili dostlar, bir nokta altmış ikilik bu artış e, önemli. Çünkü altının, doların, euronun değer kaybettiği bir gün yaşadık. dokuz kırk altıda endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna Info Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemleri ilişkin önemli bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Şimdi sizlere bu haberi sunmak istiyorum. Evet, bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı alındı. Güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil bu. Kayıtlı sermaye tavanı bir milyar şirketin ve iki yüz yirmi sekiz milyonluk mevcut sermayesi var. Bu iki yüz yirmi sekiz milyonluk sermayesini kayıtlı sermaye tavanı içerisinde kalmak şartıyla dokuz yüz altmış milyon üç yüz otuz altı milyon üç yüz otuz altı bine çıkarmak istiyor. yüzde üç yüz yirmi bir nokta iki oranında iç kaynaklardan bedelsiz verecek arkadaşlar. Evet, bu bir yönetim kurulu kararı ve artık S P K'ya başvuru yapılacak ve oradan gelecek karar bekleniyor. Enflasyonist ortam ve özellikle bu kayıtlı sermaye tavanları ile ilgili haberleri sıkça duyuyorsunuz. Bu haberlerle birlikte artık bir iki yıl gibi bir süre arkadaşlar Borsa İstanbul şirketlerinden bu şekilde yüksek bedelsiz sermaye arttırımları göreceksiniz. Info Yatırım'da yüzde üç yüz yirmi oranında bedel sermaye arttırımı için üç yüz yirmi bir oranında pardon yönetim kurulu kararı almış. Bu hisseleri inceleyerek arkadaşlar, çünkü çok önemli, yani şirketlerin ne zaman bedelsiz bedelli yapacakları ve şu anda karar aldı ama S P K ne zaman kabul edeceği, S P K'ya ne zaman başvuru yapılacağı, bütün bunlar uzun bir süreç. Bunu belirtmekte fayda var. Info Yatırım'ın son altı ayda yüzde yirmi yedi nokta altmış üç negatif olduğunu belirtelim. Son bir ayda on yedi nokta seksen bir pozitif. Son beş günde iki nokta otuz bir pozitif. Son bir günde ise yüzde iki nokta kırk arkadaşlar pozitif. Yani bugün yüzde iki nokta kırk yukarıda tamamlamış günü. Evet, hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirleriniz, düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.